TEKNOFEST için Samsun'da hazırlıklar tüm hızıyla sürerken siyasiler ve STK'lar etkinlik nedeniyle şehir içi trafiğinde yaşanabilecek yoğunluğun önlenmesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Milletvekili Zeybek, Samsun Medya Grubu'na yaptığı açıklamada, TEKNOFEST sürecinde şehir içi trafiğinde sıkışma olmaması için toplu taşıma araçları ücretsiz olmalı. Özel araç sürücüleri de etkinlik boyunca acil bir işleri olmadıkça toplu taşıma araçlarını kullanmalıdır. Bu nedenle özellikle şehir içi ve etkinlik alanında ulaşım koordinasyonunun iyi sağlanması gerekiyor dedi. İYİ Parti Milletvekili Bedri Yaşar da TEKNOFEST için Samsun'a çok sayıda misafir geleceğini belirterek toplu taşıma araçlarının ücretsiz yapılması ve kent içinde özel araç sahiplerinin de etkinlik alanına toplu taşıma ile gitmesi gerektiğini ifade etti. Teknofest'i Samsun'un tanıtımı için önemsediklerini kaydeden Yaşar, etkinlik nedeniyle şehir içi trafiğinde önemli bir yoğunluk yaşanacağını belirtti.
Tabii TEKNOFEST Karadeniz, hatta TEKNOFEST Samsun bu sene 30 Ağustos 4 Eylül tarihleri arasında şehrimize gerçekleştirilecek. Tabii gerçekten de çok sayıda vatandaşımız diğer illerden akın akın şehrimize bu tarihler arasında gelecek. Ama bu bir günlük bir organizasyon değil. Hani böyle haftalara sari bir organizasyon da değil. Toplamda 6 gün sürecek olan 30 Ağustos'tan 4 Eylül tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan bir organizasyon. Dolayısıyla Artvin'den, Rize'den, Giresun'dan, Trabzon'dan, Bayburt'tan, Gümüşhane'den ve hatta inanıyorum ki Türkiye'nin diğer yerlerinden de, yakın ve uzak illerinden de bu etkinliği yavrularıyla, çocuklarıyla, eşleriyle, aileleriyle beraber izlemeye ve oradaki heyecanı, milli şuuru, İHA'ları, SİHA'ları, hürkuşları izlemeye gelecek olan binlerce vatandaşımız olacak. Tabii Teknofest'in gerçekleştirileceği etkinlik alanı havaalanı yerleşkesi içerisinde bir alan. Bugün de gittim ben, orada yapılan çalışmaları gezdim. Açıkçası şunu söylemek isterim. Ana yolun kenarında, hemen çevre yolunun kenarında bir alanın tercih edilmesi, özellikle çevre yolu bağlamında baktığım zaman şehir trafiğini doğrudan çok fazla etkileyeceği kanaatinde değilim ben. Bir de bir günlük çok yığılmalı bir etkinlik değil bu. Gün boyu süre gelen bir etkinlik olacak ama bir miktar hissedilecektir elbette ki. Bunun Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız toplu taşıma araçları açısından, gerekirse ring kullanılarak otopark alanlar açısından, özel araçlarıyla insanlarımızın şehir içinden ya da şehir dışından gelmeleri durumunda diğer ilçelerimizden, 17 ilçemizden, hani merkezde olmayan ilçelerimizden toplu taşıma araçlarıyla gelecek olan vatandaşlarımız olacak. Dolayısıyla bu çerçevede Toplu taşıma araçları açısından da hem valiliğimizin hem Büyükşehir Belediye'mizin aldığı mutlaka önlemler var. Eğer ihtiyaç duyarsa ilave önlemlerle tablo şekillendirilir.
CHP İl Başkanı Fatih Türkel de toplu taşıma araçlarının kent içi trafiğinde yoğunluk yaşanmaması için ücretsiz yapılması gerektiğini kaydetti. TEKNOFEST Karadeniz etkinliği için Samsun'a çok sayıda misafir geleceğini belirten Türkel, vatandaşlara ve yetkililere konu hakkında daha duyarlı olmaya çağırdı.
TEKNOFEST Karadeniz, Samsun'umuzun tanıtımında, ülke gündeminde olmasına katkı sağlayacak çok güzel bir organizasyondur. Bu noktada belediyelerimizin, valiliğimizin toplu taşıma araçlarını haftalık 30 Ağustos 4 Eylül arasında stat tarafına olan yönde ücretsiz olmasını taleplerimizi iletiyoruz. Trafiğin yoğun olmaması için de Samsun'da vatandaşlarımızdan toplu taşım araçlarını kullanmalarını arzu ediyoruz. Kendi özel araçlarını kullanmalarını istiyoruz. Samsun'umuzda çok sayıda misafirlerimiz gelecektir. Bu noktada esnafımızın ve Samsun halkımızın Samsun'un misafirperverliğini göstermesini istiyoruz ve Samsun'un bu TEKNOFEST Karadeniz programından yüz akıyla çıkmasını gönlümüz arzu ediyor ve hep beraber bu noktada çalışmalıyız diye düşünüyorum.
Ağustos'un sonu ve Eylül'ün ilk günleri itibariyle şehrimizde uzay ve havacılık alanında bir çığır açan TEKNOFEST Festivali ve müsabakaların olduğu bir günlere doğru gidiyoruz. Şehrimiz hemen hemen 1 milyona yakın dışarıdan ziyaretçinin geleceği günlere doğru hazırlanıyor. Ve uzun zamandır devam eden, yani Teknofest'in şehrimizde gerçekleştirileceği günden itibaren şehrimizde ciddi bir hazırlıklar yapılmaya başlanmıştı. Şimdi bu hazırlıkların sonuna doğru geliyoruz. Hem evet, şehrimizin merkezinde ciddi bir nüfus kalabalığı var. Bunun yanında üzerine bir de bu muhteşem festivale dışarıdan geleceklerin çok yoğun bir şekilde sayıca da fazla olması nedeniyle burada ciddi bir merkezde trafik açısından yoğunluk yaşanacağı bir gerçek. Şunu söyleyebilirim. Burada daha ziyade şahsi araçlarımızın dışında toplu taşıma araçlarını kullanır isek mümkün mertebe Bu yoğunluğun ortadan hepimizin kendi ölçeğinde yoğunluğu ortadan kaldırmak için bir fırsat olacağını düşünüyorum. O yüzden ben herkesi toplu taşıma araçlarını kullanmaya davet ediyorum. En azından festival boyunca 4 gün, 5 gün, 6 gün boyunca bu araçları kullanmakta hem kendimiz için hem de şehrimiz için hem de gelen misafirlerimiz için çok iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Teşekkür ediyorum.
SESOB Başkanı Hacı Eyüp Güler, Teknofest Karadeniz'in finallerinin Samsun'da gerçekleştirilmesinin kent için büyük bir şans olduğunu belirterek 30 Ağustos 4 Eylül tarihleri arasında şehrimize yüz binlerce vatandaş gelecek. Bu noktada trafikte aksaklıkların yaşanmaması adına festivalin gerçekleştirileceği tarihler arasında vatandaşlarımızın kişisel araçlarını mümkün olduğunca kullanmaması trafik akışını büyük ölçüde rahatlatacaktır. Toplu taşıma araçlarının da bu tarihler arasında ücretsiz yapılması sürücüleri teşvik edeceğine inanıyorum dedi.